Çocuk için örseleyici bir deneyimdir narsistik bir ebeveynle büyümek.
Çünkü bir çocuğun dünyası ebeveyni.
Senin benim köpeğe açtığımız şahsiyet alanını çocuğuna açmayan ebeveynler var.
Çocuk da onların bir uzantısı ya.
Narsist bir birey, narsist başka bireylerin doğumuna da vesile olabilir. Mentera'ya hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Maide Kayar.
Ben klinik psikolog Ahsen Kurtalbayrak. Bugün narsistik ebeveynlerle büyümek üzerine konuşuyor olacağız Maide ile.
Ben serbest çağrışımımı takip <laughs> ederekten başlamak istiyorum. Hemen yakınlarda gördüğüm bir örnek var. Biraz kulakları da kaşıyabilir aslında, tedirgin bir yerden de bahsedeceğim. Ee, ama altını açayım hemen. Ee, geçtiğimiz günlerde bir şey okudum. Ee, bir feminist söyleşide e, bahsediliyordu. Bir annenin bebeğini emzirmeme hakkı üzerine konuşulmuş. Ee, tabii ki de sağlıksal nedenleri tenzih ettiğimiz zaman bir annenin bebeğini emzirmek istemeyişi üzerine bakılacak, konuşulacak çok şey var diye düşünüyorum.
Bizler zaten hani anne olmadan önce Ahsen ve Maide'ydik de. Yani dolayısıyla bir insan ebeveyn olma kararını vermeden ve ebeveyn olmadan önce kendisinin nasıl birisi olduğuyla alakalı o kendiliği de gelişimi de tamamlanmış da oluyor büyük oranda.
Zaten lohusa annelerin de şimdi yaşadığı problemlerden bir tanesi çoğunlukla bu oluyor. Yani annelikle önceki ben arasındaki o rol değişimine geçiş süreci hiç de kolay bir şey değil. Bunu yaşayan annelerimizi de kucaklıyorum ben. Yıllar boyunca farklı bir hayat tarzını benimsedikten sonra bir çocuğa tam zamanlı bakım vermenin ne kadar zor bir yük olduğunu, belli başlı kısıtlayıcılıkları, sınırlılıkları beraberinde getirdiğini görüyoruz, görmüyor değiliz. Burada bizim bu örnek üzerinden konuşacağımız şey başka bir yerden olacak.
Elbette bir insan kendi otantik benliğini korumak isteyebilir. Bunda zaten bir behis yok. Ancak bir çocuğu dünyaya getirmeye karar verdiğimiz zaman ona bakma sorumluluğunu da artık ele almış oluyoruz. Bunu da konuşmamız gerekiyor. Bugün bir annenin çocuğunu emzirmesi yalnızca onun fiziksel ihtiyaçlarını karşılamakla ilgili bir yerden değil ki Maideciğim. Bunun çok duygusal ve psikolojik bir tarafı da var.
Zaten e, çocuğu olan insanlar da şimdi bu videoyu izliyorlarsa hemen bileceklerdir. E, gözlerinde bir görsel canlanır diye zannediyorum ben. Bebek annenin memesini emmeye başladığı zaman yutkunma davranışlarını gözlemlemesi istenir e, doktorlar tarafından annenin. E, çünkü e, beslenip beslenmediğinden emin olmamız lazım. E, bebek o zaman beslenmediği halde de emebiliyor yani. Yani memeyle kurulan ilişki karın doyurmak gibi fiziksel bir ihtiyaçtan öte anlamlar ifade ediyor. Anne ile bebek göz göze geldikleri zaman aralarında eşsiz bir bağ oluşur. Yıllar evvel e, lisanstayken seninle bir sıra arkadaşıydık. O zamanlar e, bence senin de aklında derslerden e, duyduklarımızdan bir sahne canlanabilir. Hocamızın bahsettiği bir an aklıma geldi şimdi. Bir çalışma yapılıyor. Anne ve bebeğinin kafasına elektrotlar takılıyor ve e, beyin sinyalleri gözlemlenerekten bir çalışma yapılıyor. Eğer ki anne kaygılıysa veya depresifse ya da stresliyse Beyin frekansları nasıl görüntüler sergiliyorsa, nasıl tepkiler veriyorsa bebek de ona senkron oluyor. Yani eğer anne kaygılıysa bebek de kaygılı, anne depresifse bebek de depresif. Burada karın doyurmanın ötesinde eşsiz bir bağ var ve anne resmen bebeğin nasıl hissettiğini, duygularıyla nasıl başa çıktığını, onun iç dünyasını düzenleyen bir rolde. O yüzden emzirmek sadece emzirmekle biten bir şey değil. Çok daha derin bir e, anlamda.
Yani o zaman bir bebeği, bir çocuğu dünyada biraz kendi başına yalnız bir şekilde bırakmak anlamına da geliyor.
Otto Rank aklıma geldi şimdi. Doğum travması dediği bir şey var ya, e, bebek e, dünyaya geldiği andan itibaren ısı değişiyor, sesler geliyor, bir sürü bir şeyler oluyor, uyarıcılar desen gırla. E, çocuk e, bunlarla nasıl başa çıkacağını, bunları nasıl düzenleyeceğini bilmiyor. Bu ebeveynlerimizle kurduğumuz ilişkilerle stresörleri, duyguları nasıl düzenleyeceğimizi öğrendiğimiz bir yer. E, emzirmek de e, oradaki meme, sevgi aldığımız, ilişki kurduğumuz, duygularımızın düzenlendiği bir araç ve bebek için aslında dünya memeden ibaret resmen.
O memeye ulaşamazsa da aslında reddedilme duyguları beraberinde geliyor, değil mi? Duygusal bir kopukluk, mesafe, e, yalnız başınalık ve reddedilmişlik de eşlik ediyor bebeğe bu noktada.
Şimdi benim de zaten yüksek lisans tezim birazcık bu kendiliğin oluşumuyla alakalı bir yerden de biz bence biraz buraya kayıyoruz. Neden bu örneği vererek başladığımızı hemen geri dönelim. Burada dedik ya, medikal sebepleri, gerekçeleri tenzih ederekten yaptığımız bir konuşma bu. Diyecek dinleyicilerden bize söyleyecek olan olabilir. Yani tamamen annenin memeyi verip vermemesiyle mi alakalı bir şey? Biz çarpıcı bir örnek olsun diye bu konuyu getirdik. Bazen baba için bu zamanını vermemek demek olur. Maddi imkanlarını sağlamamak, çocuğunun yararına kullanmamak demek olur. Bunun arkasında yatan sebepler belki kozmetik kaygılardan olabiliyor. Ee, özellikle narsistik ebeveynler e, vermekten çok almakla ilgili olduğu için çocuğunu sömüren, e, yük gibi e, görme eğiliminde olabiliyorlar. Bu tanımın arkasını doldursun diye verdiğimiz bir örnek oldu.
Aslında orada e, çok belirgin bir empati eksikliği de var. Başkasının ihtiyaçlarını anlayabilmek, görebilmek ve bunu karşılayabilmekle de alakalı. Böyle bir örnekten e, söz edince zihnimde e, şöyle bir e, kurgu da canlanıverdi Maide. Yani e, bazen bazı evlere gideriz ve bakarız ki aslında otuzlu kırklı yaşlarında ebeveyn olan insanlar aslında evde bir bebek, bir çocuk vardır. Ama e, hani çocukları görmesek, odasını görmesek neredeyse onların varlığından bir haber oluruz, değil mi? Çünkü çocuğun varlığına dair çeşitli emarelerden yoksundur.
Aslında bu çocuğun kabul edilmediğine dair somut bir örnek resmen.
E, memesini paylaşmak istemeyen anne de, zamanını, e, parasını paylaşmak istemeyen baba da ya da orada bakım veren neyse imkanını e, sakınan e, çocuk alan kapladığını, yük olduğunu hissediyor. E, narsistik ebeveynler için bir başkasıyla ilgilenmek, onun ihtiyaçlarını görmek, gidermek e, yüktür, zordur. Çünkü dünyanın kendisine hizmet etmesi, e, almakla alakalı bir yerden ilişki kurduğu için ebeveyn olmaya ne kadar uygunlar? Yani tartışılır. Çocuk için örseleyici bir deneyimdir narsistik bir ebeveynle büyümek.
Elbette ki öyle, çünkü görülmemiş, önemsenmemiş, reddedilmiş bir yerde de hissediyorlar kendilerini. Birazcık bu tutumları da aslında ele alalım. Yani narsistik ebeveynlerin tutumları çocuklara karşı nasıl olur?
Narsistik bir kişiyi düşündüğümüz zaman e, çokça zaten aynalama eksikliği olan birisi. Yani çocuk bir yere vuruyor, düşüyor ya da bir ihtiyacı oluyor. E, bu ihtiyacını gidermek, şefkatle yaklaşmak gibi bir yerden e, çok ilişki kurabildikleri bir e, özellikleri pek yok. Yani o kasları pek gelişmemiş narsistik ebeveynlerin. O yüzden ihtiyaç gideren, ilgilenen bir yerden ziyade bence tahakküm kuran, yönlendiren bir yerden e, ebeveynlik kuruyor olabilirler. E, Şimdi senin de çok narsistik ebeveynlerle büyümüş danışanların olmuştur ya da mesleğin dışında bir yerlerden de duymuşsundur, iç almışsındır diye düşünüyorum. Empati yapsana sen. Sence narsistik ebeveynle büyüyen bir çocuk e, o ilişkinin içinde nasıl hissetmiş olabilir?
Aklıma ilk gelen duygulardan bir tanesi yetersizlik oldu Maide. Yani çok yetersiz hisseden ve çok kusurlu hisseden bir çocuk olabilir diye düşünüyorum. Çünkü sürekli yüksek beklentilere maruz kalmış, eleştiriler duymuş, memnun edemediği ebeveynlerle aslında çocuk ya da o kişi beklentilerin zaten hani makul olmadığıyla alakalı bir yerden anlayış geliştirmektense kendisinin bunları karşılamaya e, muvaffak olamadığıyla alakalı bir sonuca varır. Dolayısıyla da kendisini çok yetersiz hisseder, kusurlu hisseder. Yani ebeveynin memnuniyetsizliğinin e, sorumlusu da zaten onun varoluşudur.
Biz ebeveynler çocuklarını koşulsuz severler, sevmelidirler gibi bir yerden konuşuyoruz ama asıl koşulsuz sevgi çocuktan ebeveyne yöneliktir, değil mi? Dolayısıyla burada da e, ebeveyn ilgilenmek istemediği zaman ya da e, çocuğa sen kötü bir çocuksun minimalinde duygular yüklediğinde e, çocuk o kadar idealize ettiği, sevdiği, varlığının yanında olmak istediği bir figüre karşı yani beni ne kadar örseliyor, aslında bu onunla alakalı değil de demiyor.
Kesinlikle öyle.
Bu benimle alakalı diye içe alıyor oluyor.
Çünkü bir çocuğun dünyası ebeveyni. Yani bir yetişkin için dışarıda akan bir hayat var, sorumluluklar var, çeşitli başka sosyal ağları var ve zaten hani o kadar kendisiyle dışarıda nasıl göründüğüyle ilgili ki çocuğun ihtiyaçlarını görmekten bir haber, ama bir çocuk için ebeveyn ona nasıl davranıyorsa, Ee, onunla nasıl bir ilişki kuruyorsa kendisi öyle bir insan. O kadar yeterli, o kadar sevilebilir, o kadar değerli. Yani kendiliğin inşası, e, çok temel düzeyde buradan şekilleniyor.
Geçenlerde seninle konuştuğumuz şu resim yapma örneği aklıma geldi. Sen vermiştin bu örneği bana.
Hı hı.
Dinleyiciler için de bir daha anlatabilir misin?
Tabii. Bir çocuk resim yapıyor. Annesini babasını yapmış. Ortasına ya da artık kenarına, bu anlamda değişebiliyor tabii ki çocuk resimleri.
Analiz ediyoruz biz onları da mesele o değil şu an.
Evet.
Hı hı.
Evet, evet. Eee, getiriyor ve işte heyecanla annesine, babasına neyse gösteriyor. E, baktığında şimdi maalesef biz yetişkinler o çocuksu heyecanı taşıyamayabiliyoruz ya da eşlik edemeyebiliyoruz ama en azından, e, bir çocuk onu getirdiği zaman gözlerimiz parlar bir şekilde, "Aa, beni çizmek istemişsin, ne kadar da güzel olmuş" demek aslında o çocuğa bir ayna tutmaktır. Bunu hangi ihtiyacıyla yaptığıyla hem temas eder hem de takdir edilmiş hisseder. Fakat bu ne böyle? İşte bu da bana benzemiyor ki, ya benim saçlarım, e, kahverengi, siyah işte ya da sarı değil diyerekten <laughs> aslında o an çocuğun ihtiyaçlarıyla ve durumla bağdaşmayan kişinin kendi meseleleriyle alakalı bir yerden çocuğu eleştirebiliyor.
Ben, e, mesleğin başlarında anaokulunda çalışmıştım. Oyun terapisi eğitimini almıştım. Oyun terapisi uyguluyordum. E, gerçekten, e, sahanın içerisinde gözlemleme imkanım oldu. Yani çocuk resim yapıyor, getiriyor. Zaten o resme bakması, bir ilişki kurmasıyla alakalı bir, e, yönerge vermişiz. Öyle bir yönlendirmeye ihtiyacı olmuş. Düşün, ebeveynin içgüdüsel olarak gelmemiş. Hadi bunu da geçtik. Bir bakıyor resme, sanırsın çocuk Picasso. Yani Picasso'ymuş gibi diyor ki bunun kulağı şöyle olmuş, bunun böyle olmuş. İçimden şey derdim yani, mesele orada onun kaşının gözünün nasıl olduğu değil ki. Sen sabah işe gitmişsin, akşam gelmişsin, bütün gün seni görmemiş. Yani ha, bakacaksın orada, diyeceksin ki beni özlediğin için bugün beni çizmek istemişsin anneciğim, babacığım.
Özlemiş seni.
Çocuğun aslında duymak istediği şey bu değil mi? Orada duygusunu aynalamak dediğimiz olay da bu. Fakat narsistik ebeveynler, e, empati yoksunluklarından ötürü, e, ve mükemmelliyetçi, işte yüksek standartları sahip olmalarından gereği bu tür nüansları görmede çok zorlarlar. Haliyle çocuğu da örselerler mesela, bu örnekte öyle oldu.
Çocuk da onların bir uzantısı ya, onları temsil ediyor ya, yani eğer bekledikleri, arzu ettikleri, hedefleri, istekleri yerine getiremezlerse sanki onlara ait bir parça da kıymetsizleşiyor. Bunu tolere etmekte zaten çok güçlük çekiyorlar.
İşte tahakküm kurmak da dediğimiz şey bu. Ah, senin de benim de köpeklerimiz var. Ee, benimkisinin adı Mango, seninkisinin adı Dobby. Ee, şimdi biz Dobby ile Mango'dan temel düzeyde itaat bekliyoruz. Ee, toplumsal alanlarda beraber yaşadığımız için işte bir çocuk gelir de karşısına onu ısırmasın diye, apartmanda yaşıyoruz, apartmandaki insanları rahatsız etmesinler diye ya da bir gün kayışı elimizden kaçtığı zaman ya da bir şey olursa, e, ka-, yola fırlamasınlar diye, e, onlarla ilişkimizde belli tutarlı çerçevelerimiz var, kaidelerimiz var.
Yola fırlamasın diye.
Uyarıyoruz. Yapmamalarıyla alakalı hep geri bildirim veriyoruz ve bunu tekrar ediyoruz.
Ama Mango'nun da Dobby'nin de mizaçları var. Ben Mango'ya hayatta somonlu mama yediremem mesela. Ya da onun o haftayı keyifli geçirmesi için e, yapmak istediği belli başlı rutinler vardır, tercihleri vardır. Benimle ilişki kurmak için kendine has, şahsına münhasır e, istekleri var. Eminim Dobby, Dobby için de öyle değil mi?
Tabii tabii öyle. Şimdi hani belki bir köpekten hani yola çıkıyoruz.
Hı.
Biraz da abartılı bir örnek.
Ben zaten o yüzden abartılı bir örnek vermek istiyorum ki e, bu örnek insanları, yani köpeklerine bile insanlar nasıl davranıyorlar, biz çocuklarımıza öyle davranmıyoruz diye biraz dürtmek istiyorum şu an izleyiciyi.
Tabii hani çarpıcı da bir örnek oldu köpeklerden bahsetmek bu anlamda. Fakat hani insan yavrusunu köpekten ayıran da temel bir gerçek var ki bizler büyüyoruz, gelişiyoruz, sosyal hayata atılıyoruz, çeşitli ilişkiler kuruyoruz. Dolayısıyla hep itaat ettiğimiz zaman aslında sağlıklı ilişkiler ve kendi gelişimi de gösteremiyoruz.
Senin benim köpeğe açtığımız şahsiyet alanını çocuğuna açmayan ebeveynler var. İşte o ebeveynlerden kimisinin adı narsistik ebeveyn. Narsistik ebeveynler aynı zamanda çocuklarını sıklıkla borçlandırma da eğilimindedir. Yani çocuğunun Saint Benoît'a gitmesini ister. Çünkü Saint Benoît'a giden bir çocuk sahibi olmak e, onun değerlilik hissini pekiştirir. Fakat çocuk ister başarılı olsun ister başarısız olsun sürekli önüne ısıtılıp ısıtılıp getirilen bir yemektir. Ben senin için şu kaynağı harcadım, ben senin için bunu yaptım diye. Halbuki buradaki mesele, yani çocuğa sen tanıdığın imkanlar neyse potansiyeli doğrultusunda tabii ki de onu gerçekleştirecek. Fakat burada o ebeveynin yapmaya çalıştığı şey koşulsuz şartsız itaati ve minneti, o borçluluğu sağlamak için kafasına kakmak oluyor.
Bu borçlulukla çok fazla kaygı bozukluğu gelişebiliyor, gelebiliyor. Değersizlik duyguları gelişebiliyor. Dolayısıyla çocuk diyor ki yani ben insanların benden beklentilerini gerçekleştirdiğim müddetçe, onların bana çizdiği yolu takip ettiğim müddetçe sevilebilir ve değerli birisiyim.
Veya e, bu yetersizlik hissiyle asla temas etmek istemediği için ebeveyni gibi olmaya çalışıyor da olabilir.
Yani bir fail haline geliyor artık.
Hı hı. E, ebeveyniyle olan ilişkideki kontrol kaybını telafi etmek için insanları sürekli eleştiren, insanlara karşı kaba, e, olmadık yerlerde ayrıcalık talep eden, hak talep eden e, küçük insanlar da oluyorlar değil mi? Yani onlar tabii sonrasında büyüyorlar ama e, aklıma şey geldi, bir liseyi, bir üniversiteyi falan düşün. Hoca bir geri bildirimde bulunuyor ya da düşük bir not veriyor. Çocuk orada e, ya da genç yetişkin bununla alakalı ne kadarını içe alacak, ne kadarı e, isabetli değil, hakikaten evet doğru cevabı vermemişim gibi bir e, sonuca ulaşacağına aynı annesi ya da babası, oradaki narsistik ebeveyn figürü zaten hiçbir eleştiriyi kabul etmiyor oluyor ya, e, kontratağa geçiveriyor. İçeriye hiçbir şey almamakla alakalı otomatik bir defansı içselleştirmiş olabiliyor. Biz tamamen yetersiz, öz saygısı düşük insanlar yaratılabileceğini söylediğimiz gibi E, narsist bir birey, narsist başka bireylerin doğumuna da vesile olabilir demek isteriz.
Tabii yani zaten o yetersizliği hissediyor ancak o yetersizlik duygusu öyle bir acziyeti de beraberinde getiriyor ki onu telafi etmek, örtmek adına aslında narsistik savunmalara geçiş yapıyor ve kendisini yüksek beklentileri bu sefer belirlediği, eleştiriye açık olmadığı, başkalarının başarılarından huzursuzluk ve rahatsızlık duyduğu, çünkü kendi yetersizliğiyle temas ettirdiği için de o insanlar böyle narsistik kişilere dönüşme ihtimalleri de doğabiliyor. Narsistik ebeveynlerle büyümek derken ya da narsistik bir kişiliğin doğumundan, gelişiminden söz ederken her zaman da bu insanlar çok fazla örselendikleri için de böyle olmuyorlar. Yani bazen de e, o aynalamanın eksikliği ya da çocukta optimal kırılmaların olmaması da buna çok sebebiyet verebiliyor.
Optimal kırılmayı hemen açalım dinleyiciler için. Bizim klinikte e, kullandığımız bir e, terim, literatürde yer alan bir terim. Ufak tefek hayal kırıklıklarını tahammül edebilmek demek. Şimdi çocuğa e, olmadık bir şekilde tamamen e, kastre edecek veya pohpohlayacak söylemlerde bulunmak hayatın gerçeklerinden de e, kopuk bir şey yaratabilir.
Kastre edecek.
Yani bu çocuk ileride sevgilisinden ayrılacak, patronu tarafından işten çıkarılacak, efendime ne söyleyeyim, yetişkinler neler yaşıyorsa onları da yaşayacak. Dolayısıyla mükemmelmiş gibi, olağanüstü bir şeymiş gibi yaklaşmak da spektrumun diğer ucunda yer alan bir tutum.
Evet, böylelikle de aslında o reddedilmeyi tolere edemediklerinde de e, çok ciddi kırılmalar yaşayabiliyor veya saldırganlaşabiliyorlar. Bu nedenle de e, optimal düzeyde bir kırılma önemli. Yani bir çocuk yürürken onu sürekli korumak, kollamak, ayağına taş değmesin demek de e, düştüğü zaman yeniden nasıl kalkacağını bilmekle alakalı bir deneyimi geliştirmesinin önüne geçebileceği gibi çocuğun ayağına çelme de takmayacağız. Yani bu nasıl <laughs> yürümek falan deyip böyle bir şey de yapmıyor olacağız. Biz onun için orada olacağız. Koruyup kollayacağız. Başına belki hani bir şey gelmesin. Onun yaşı itibariyle, gelişimi itibariyle belki öngöremediği şeyleri de yaşamaması adına. Ama bırakacağız ki o da kendi otantik kendiliğini oluştursun ve güvenli bir ortamda o kırılmaları yaşasın.
Ya ben bazen şeyden korkuyorum açıkçası. Eee, kendiyle çok da temas etmek istemeyen ya da işine geldiği gibi algılamak isteyen insanlar tarafından psikolojiye dair terimler, eee, kasıtlı bir şekilde, eee, yani sağlıksız olan düşüncelerini desteklemek için falan kullanılıyor. O yüzden, eee, yani sevgili dinleyici, çocuklarınıza şunu yapamazsın, bunu yapamazsın falan diye saldırmayı, ya ben şimdi optimal kırılma yaşatıyorum, bu iyi bir şey, eee, diyerekten düşünmeyin. Zaten bunu bile isteye yapmanıza gerek yok. E, yapabildiği şeyleri aynaladığınız zaman, e, ederi kadar bu sağlıklı bir şekilde gelişmiş oluyor. Çocuklarınızı bile hörselemeyin yani aman.
O da ayrı narsistik bir görünüm diyebilir miyiz? Yani ben onu şimdi küçük bazı zorluklar yaratayım bakalım bunların üzerinden gelsin diye.
Benim sınavlarımdan geçebiliyor ama.
<laughs> Aynen öyle.
Biz önceki videomuzda da sağlıklı sınırlar üzerine konuşmuştuk. Ee, örneğin narsistik bir ebeveyn figürüyle sağlıklı sınırların inşa edilmesi de çok zordur. Ya yersiz idealizasyonlar yaşanır ya da çocuk yerin dibine sokulur. Ee, kişinin kendi istediği gibi, beklediği gibi birisi olmasıyla alakalı e, sonsuz beklenti, cezalandırma, talep vardır. Bu kişinin kendisini e, olduğu haliyle, otantik haliyle yaratması, yaşatması da zordur. E, ve terapiye geldikleri zaman da bu insanlar ya odada durmakta zorluk yaşıyorlar, kendilerine temas etmekte e, güçlük yaşadıkları için ya da şey oluyor, o kadar yük hissetmişler, o kadar eleştirilmişler ki terapistle çok daha fazla iyi ilişki kurmak, aman rahatsız etmeyeyim, aman şöyle bir şey yapmayayım diye e, yani zamanını, parasını, e, kendine açtığı, her şeyi yarattığı o alanda bile kendisi olmakla alakalı zorluk yaşayabiliyorlar.
Aslında ne kadar da potansiyellerine erişmek ve onu gerçekleştirmekle alakalı zorlanan bireyler haline de geliyorlar.
Şu konu beni ayrıca üzüyor. E, görüyorum nice yetişkinler var, potansiyelleriyle oldukları yerler arasında fark yaşanabiliyor ne yazık ki. E, çünkü kendilerini gerçekleştirme, yaratıcılık göstermekle alakalı cesaretleri o kadar çok kırılmış ki hata yapma payı bırakamıyorlar. Bu girişimcilik kasını zayıflatan bir hale dönüşmüş ya da e, kastre edilme kaygısı dediğimiz bir endişeye dönüşmüş. E, var olsa anneye babaya rakip olacak, e, olmasa kendisini gerçekleştirememenin getirdiği, üretememenin getirdiği bir sancı var ki o da bir zayıflık. Yani çocuk için aslında gerçekten eziyetli bir durum. E, güçlü olsa rakip olarak algılanıyor, saldırıya maruz kalıyor. E, bu sefer de kendini göstermesi, var olmaması üzerinden diğer tarafı tatmin etmediği için saldırıya maruz kalıyor. E, bu çocuğun yani haline baksanıza.
Sanki çıkış yolu yokmuş gibi değil mi?
Ve bir türlü potansiyelini gerçekleştirmekle alakalı hakikaten o potanta erişemiyor oluyor.
Bu noktada hani e, sağlıklı yetişkinler yetiştirebilmek adına çocuklukta aynalamanın öneminden de bahsetmemizin kıymetli olduğunu düşünüyorum Maideciğim. Mesela biraz evvel verdiğimiz e, resim örneğindeki gibi e, geldiği zaman işte benim saçım şöyle, sen bunu nasıl çizmişsin demek de değil ki yalnızca. Bazen duygusal olarak çok kopuk mesafeli ebeveynler de orada olabiliyor. Erişilebilir değil. Yani çocuk geliyor bir şey göstermek istiyor. E, ebeveyn orada yok, duymuyor. Hı hı, hı hı diyor, geçiyor. Dolayısıyla bu da bir aynalanma eksikliği aslında.
Hmm. Yani nice yetişkinler var. Aslında yap, yapabileceği iş kolu başka. Bir türlü terfi almıyor, kendini göstermiyor, iş yeri değiştirmiyor. Ya da bazı yetişkinler var, e, yazarlığa çok meyilli, yetenekli de fakat yazı yazmaya oturamıyor. Yazı yazmaya oturamamasının sebebi oturduğu anda o eleştirel, o narsist ebeveynin sesinin e, bir içsel temsil olaraktan canlanıyor olması. Düşün,
Şurada şöyle konuşan olur ya, şeytan figürleri gibi böyle.
Düşünsene yani bir hayat var, ortada ne kadar güzel beceri var. Danışanınla konuşuyorsun, konuşma şekli, zihnini toparlayışı, yaratıcılığı.
E diyorsun ki sanatsal kası ne kadar güçlü bir insan, o masanın başına oturamadan üzüntü içerisinde hayatını yaşayıp gitmesine, yaş almasına sebep oluyor bu durum. E, aklıma hemen bizim Gremlin e, örneği geldi.
Benim de o geldi biliyor musun? Aynı içimizdeki gremlin. Yani hem bu e, sadistik süperego, eleştirel ses üzerine biz de Maide ile bir süredir bir e, kitap yazıyoruz. E, dilerim bu sene tamamlanırsa sizlerin de elinize ulaşıyor olacak.
Bu sene yayınlanacak diye ümit ediyorum ben de. Hadi bu çocukları, bu yetişkinleri nasıl aynalarız? Hem terapi odasında hem de günlük hayatlarının pratiğinde biraz da bunlara e, değinerek dinleyicimizle vedalaşalım.
Biraz evvel bir resim örneğinden söz ettik. E, bu sefer de mesela işte e, belki düşmüş, gelmiş işte düştüm anne baba bak dizim acıyor, şöyle oldu diyen bir çocuk olsun. Yani e, ya da düştüm diye ağlayarak geliyor yalnızca. Acıdığını bile e, kelimeleştiremediği bir yerde de olabilir. Aa düşmüşsün, canın yanmış diyerekten aslında çocuğun o an yaşadığı duyguyu ve durumu ona ayna görevi görerekten geri yansıtıyor olmak. Yani çocuk da evet şu an canım yanıyor, düştüm.
Ben sakar olduğum için, beceriksiz olduğum için değil de yani düştüğüm için kazara bu oldu. Zaten sebebi de önemli değil. Benim canım acıyor. Şu an acımı da daha katlanır hale getiren birisi var yanımda.
Çünkü gören birisi var.
Yani sizi gören birisi varsa e, görüldüğünüz ilişkilerle tercih edersiniz. E, ileride bir gün e, şey de konuşalım o zaman. Narsistik ebeveyn figürlerinin bir gün narsistik eş seçimi olarak da değişmesi çok mümkün oluyor. Karşılaştığımız bir tablo. E, bu da dinleyiciye sözümüz olsun. Terapiye gidemeyen insanlar ihtiyaçlarını, yaşadığı şeyleri paylaşmak adına pek alan e, sahibi olamayabiliyorlar. En azından yorumlarda buluşalım.
Bir sonraki bölümde de sağlıklı ilişkiler kurmak üzerine konuşacağız. Elbette orada da narsistik örüntülere yer veriyor olacağız. Dileriz bu video sizi kendinizi görülmüş hissettiğiniz ilişkilere bir adım daha yakınlaştırır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.